Yeni sezon öncesi hazırlık maçında Galatasaray ile Cagliari karşı karşıya geliyor. Galatasaray Cagliari maçı başlıyor. Hazırlık maçındayız. Herkese mutlu akşamlar arkadaşlar. Hazırlık maçlarında Galatasaray Cagliari ile karşılaşıyor Avusturya'da.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Merhabalar.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da taraftarın neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Beklentiler büyük, ses seviyesi yüksek.
Kalede Günay,
Burada futbolun nedenli önemli olduğunu sadece gürültüden bile anlamak mümkün.
Jakobs, Cuesta, Sanchez, Frankowski, Eyüp Aydın, Lemina, Gabriel Sara, Barış Alper forvet hattında Osimhen'le Icardi var. Sevgili futbol severler, Cagliari'nin ilk on biri de ekranlara geliyor. Düdük geldi ve mücadeleye Galatasaray takım başlıyor. Osimhen'in vuruşuyla Mario Lemina, Sanchez.
Düdüğün sesini duyduk.
Pas hatası yaptı Sanchez, yapma. Sanchez hatayı telafi etti. Lemina, Jakobs, Cuesta, Sanchez, Frankowski.
Jakob, Sanchez,
Frankowski'nin pası Barış Alper.
Yılmaz.
Para pası Osimhen, Icardi, Barış Alper orta, Osimhen ve gol!
Evet, bir kez daha sahnede.
Galatasaray'ın golü Osimhen'den geliyor.
Nasıl bir yetenek olduğunu anlayınca artık şaşırmamaya başladım.
Victor Osimhen.
İnanılmaz bir kafa golü. Çok güzel vurdu.
Kafa vuruşunun kaderi belirlenen şey genelde zirvenin zamanıdır. En ufak bir hatada işler zorlaşır ama bu seferki çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi.
Victor Osimhen'le bir sıfır öne geçiyor Galatasaray.
Harika bir başlangıç.
Osimhen pres yaptı, aldı topu.
Şimdilik her şey yolunda.
Icardi. Mauro Icardi. Icardi gidemedi.
Etkileyici adımlar. İnanılmaz hız ama savunma bu sefer
Icardi tekrar kaptı topu.
Futbol kolay bir oyun.
Icardi'nin pası Osimhen'e.
Zorlaştıran oyuncular.
Osimhen ara pası Barış'a.
Niye sakin ki?
Orta geçmedi. Cagliari takımı çıkmak için uzun bir pas. Lemina indirdi.
Gecikmedi. Yerinde bir çaba.
Eyüp Aydın pres yapıyor.
Galatasaray daha çok fırsat yakalayan taraf ve şu dakikada bir sıfırlık üstünlükle maça devam ediyorlar. Jakobs.
Jakobs'un pası.
Osimhen.
Osimhen. Verdi pasını.
İşte şans.
Icardi ve gol. Icardi mi? Mauro.
Coştular resmen. Durmak bilmiyorlar.
Victor Osimhen. iki sıfır. Osimhen'in golü.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Galatasaray after twenty-six minutes is number forty-five, Osimhen.
Osimhen.
Galatasaray farkı ikiye çıkardı. İşleri epey kolaylaştı.
Icardi.
İkinci golle hakimiyeti tamamen ele geçiren ekip, yaşadığı özgüven patlamasıyla performansın devamını getirip ya farkı açacak ya da karşılaşmaya son noktayı koyacak.
Icardi Barış Alper. Frankowski. Frankowski geçiş yok dedi.
Birinden birini başaracaklarına inanıyorum.
Makumbu.
Kumbu kaptırdı Icardi'ye pas.
Şut fırsatı yakalıyor.
Osimhen gidemedi. Gabriel Sara pres yapıyor.
Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi.
Icardi ve gol.
Icardi! Ve gol!
Mauro Icardi.
Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
Harika bir gol. Icardi de golle dönüyor.
Güçlü kontratak değil buna
The goal
üç
denir işte.
scorer for
sıfır.
Topu geri alıp sağlam müdahale kurdular.
Galatasaray after thirty-nine minutes is number nine, Mauro Icardi.
Mauro Icardi. Icardi klasiği.
Galatasaray büyük bir üstünlük kurdu. Icardi, Lemina, Icardi,
Lemina. Icardi. Gabriel Sara.
kale ileri Kaleci
Sara dışarıya. Gabriel Sara.
Yani atmasına izin verdiler gibi hissetti herhalde. Çok da haksız değildi.
anlık tehlike uzaklaştırılıyor.
There will be three minutes added time.
Topu kapıyor.
Barış Alper'in pası. Icardi'ye geldi ve ilk yarı sona erdi.
İlk yarıyı tamamlayan düdük sesi geldi.
İlk yarıda Galatasaray'ın üç sıfır üstünlüğü var Cagliari karşısında.
İlk yarının sonuna geldik. Bir takımın keyfi yerinde, diğerinin sabırsızlığı yüzlerinde okunuyor.
Galatasaray üç, Cagliari sıfır ilk yarı sonucu.
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund,
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu
İki
Chance
dakikadan sonra
gol
in Football.
oyunun iyileşmesi için
Osimhen, bir gol Icardi.
And there they are.
gerekiyor.
Please welcome our players, everyone.
Galatasaray ilk yarıda rahat. üç sıfır önde
İkinci yarıya Cagliari takım başlıyor.
Ve ikinci yarıya başlıyoruz.
Icardi aldı topu.
Devre arasında iki tarafta da değişiklik yapılmadı.
Icardi. Icardi. Icardi ve gol.
Ve top ağlara yolluyor.
Mauro Icardi.
Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz.
dört sıfır. İkinci yarıda golle başlıyor.
Sakin, rahat, kendinden emin, süper bir gol.
Defansın kabusu resmen.
The goal scorer for Galatasaray
Bir tarafı kapatmışken
Harika bir gol.
after forty-nine minutes is number nine,
diğer tarafa kaçıveriyor.
Kalite farkı net bir şekilde ortada.
Eyüp Aydın.
Tam koşu yoluna attı.
Osimhen.
Büyük şans.
Osimhen dışarıya.
Ve dışarı çıkıyor.
Eyüp Aydın pardon.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Eyüp Aydın'ın vuruş dışarıya gitti.
Büyük tehlike. Taç atışı kullanılacak.
Galatasaray gerçekten güzel bir avantaj yakaladı. Rüzgarı arkalarına aldılar.
Icardi.
Icardi.
Müthiş bir çalım.
Icardi çekti topu. Icardi vurdu, kaleciden döndü.
Icardi. Ve top sahipsiz kaldı.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
İçeri yollamayı deniyor. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Osimhen. Eyüp Aydın pası müthiş. Eyüp, Eyüp Aydın. Eyüp Aydın vurdu, kaleciden döndü.
Almak için acele etmeleri gerekiyor.
Dönen top kaleci. Defans araya girdi.
İleri görüşlülük diye buna derim işte. Mükemmel pozisyonu. Çok iyi.
Sanchez. Ara pası müthiş.
Gerçekten etkili bir baskı.
Evet, sorunun ne olduğunu fark etmiş olmalılar.
Gabriel Sara gidemedi.
Artık onu markajı aldılar.
Şutu gönderdi.
Dışarıya. Osimhen.
Çok iyi vurdu.
Evet, durumu anlamak için sağ kenarına bakmak yeterli.
Substitution for Galatasaray, number nine, Mauro Icardi.
Değişiklik zamanı. Bu değişikliği bekliyorduk.
Oyuncu değişikliği.
Number ninety-nine, Lemina. Coming on the field, number seventy-seven, Alvaro Morata.
Lemina Icardi çıktı. Morata oyunda.
Başarılı bir baskı.
Number eight, Kerem Demirbay.
Kerem Demirbay.
İlginç bir top geldi.
Osimhen orta.
Kafa kusursuz bir gol.
Morata!
Derken offside bayrağı havada.
Offside.
Ağlara giden top gol değeri kazanmıyor.
Hakemin bayrağı offside için havada. Morata oyuna girer girmez golle buluştu ama offside.
Yardımcı hakem bayrağı kaldırdı ama hakem fark etmemiş gibi görünüyor. Yine de doğru karar.
Bakın offside çizgisi görüntüde. Morata gol attı ama offside takıldı.
Taç.
Taç kullanılacak.
Morata pas gene offside.
Alvaro Morata offside pozisyonunda.
Alvaro Morata gene offside. Bakın tekrardan offside yakalanıyor Alvaro Morata.
Takımın ilk değişikliği.
Hocanın bu değişikliği ama top gelmeden önce neden yapmadığı tartışma konusu olabilir.
Cagliari'de oyuncu değişikliği var.
Bu dakikadan sonra bir mucize bekliyor olmalı.
Substitution.
<laughs> dört sıfırdan sonra.
Osimhen.
Osimhen gidemedi.
Osimhen ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Osimhen geldi yolu yüksek.
Osimhen ortası Morata. Alvaro Morata bu kez gol. Gene offside.
Offside.
Hadi canım ya, ikinci offside.
Evet, bayrak havada.
Yok artık. Hakem gene offside dedi.
Yardımcı hakem doğru karar verdi. İki hakem arasında anlaşmazlık var gibi duruyor ama orta yolu buldular.
Üçüncü kez offside'e yakalanıyor. İkisi gol. Morata. İki kez gol attı. Offside'e yakalandı. Bir kez de topla buluştu offside.
Bakıyorum sanırım bir değişiklik daha var.
Morata üçüncü kez offside'e yakalandı.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Substitution in progress.
Kaba kuvvet işe yaradı.
Six added minutes has been indicated.
Murat, Osimhen, Pres, Osimhen, Morata, Osimhen, ara pası, vuruş ve gol!
Osimhen.
Morata bu kez gol oldu.
Absürt olmaya başladı. Resmen delirdiler.
Alvaro Morata iki kez offside'e yakalandı. Bu kez gol attı Alvaro Morata.
Gol şöleni izliyoruz resmen ama işlerin bu kadar tek taraflı olması artık korkutan bir hal almaya başladı.
beş sıfır, doksan artı iki. Alvaro Morata bakın. Müthiş paslaştılar Osimhen'le. Osimhen aldı at dedi. Morata boş göndermedi. beş sıfır oluyor maç. Hazırlık maçında Galatasaray forvetlerinden, santrforlarından gol şov. iki gol Osimhen, iki gol Icardi, bir gol de Morata.
İşler neredeyse fazla kolay bir hal aldı.
Cagliari Galatasaray maçı. Morata ikinci golüne gidiyor.
Rakibini geçmeyi başardı.
Morata gidiyor. Morata karşı karşıya. Morata ve gol!
Ve gol geliyor.
Alvaro Morata altı sıfır.
Net bir şekilde tek taraflı skora bir gol daha ekleniyor.
İki gol de ben atayım dedi Morata.
Artık komik olmaya başladı.
İki kez offside'e yakalandım. Bu kez gol atıyor tekrardan.
Yapı bir hareket başladı. Tribünün belirli bölümleri stadı gruplar halinde terk ediyor.
Morata. Galatasaray'ın üç forveti Osimhen, Icardi, Morata üçlüsünden gol şov, gol resitali.
Eleştirmek zor.
Ve doksan dakika sona eriyor. Galatasaray Cagliari'yi hazırlık maçında altı sıfır geçiyor.
Karşısındakileri resmen dağıtan, dinamo gibi işleyen bir takım izledik.
altı sıfırla geçiyor.
Bomba gibi bir performanstı.
Maçın oyuncusu bakalım Osimhen oluyor.
Osimhen maçın adamı ödülünü alıyor.
Maçın adamı Osimhen oluyor.
Hak etmediğini söylemek zor olur.
Yani bence de maçın oyuncusu Osimhen. Maç sonu röportajı ekranlarda.
İzlediklerin hakkında aklındaki düşünceler neler Müjdat?
Galatasaray savunma hattını ileride tutarak ve topa yüksek baskı uygulayarak maçı kazanmayı başardı. Baskı gerçekten çok işe yaradı. Takımın oyunu
A quick reminder,
Evet arkadaşlar, videomuz burada sona eriyor.
istediği futbolu oynamasını sağladı. Bu oyuncusunun oldukça başarılı performansı.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.